Okulumuz iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılında hayırsever iş adamı Hasan Eser ve merhume eşi Müşerref Eser tarafından yaptırılmıştır. Okulumuz muhasebe ve finansman, adalet ve ulaştırma hizmetleri alanları olmak üzere üç alanda eğitim öğretim faaliyetlerini yürütmektedir. Okulumuzda dört adet uygulama atölyesi, bir adet duruşma salonu, bir adet fen laboratuvarı, konferans salonu, kütüphane ve salon sporlarının yapıldığı yüz metrekarelik bir spor salonu bulunmaktadır. sekiz bin doksan dokuz metrekare olan okul bahçesinde sportif etkinliklerin yapıldığı basketbol, futbol ve voleybol sahaları mevcuttur. Kantin alanımız yüz altmış dört metrekare olup maddi durumu zayıf olan öğrencilerimize ücretsiz öğle yemeği hizmeti sunmaktadır. Ayrıca okulumuzda eTwinning ve Erasmus projeleri aktif olarak yürütülmektedir.